Kaçtı. Şurada.
Son adam o beyler.
A T V'le geldi.
Son adam.
Gördüm.
Kulübenin içinde duruyor.
Aldım.
Hop kim sıkıyor? Aldın
A
Helal.
Ben aldım aldım.
T V A
Arda ark
Hater.
A T V'ler indi.
arkandaki adamı aldım.
A T V'ler indi.
Bir tane daha var.
A T V'den indi adamlar.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Pistolle indiler. Kanka burada. Kanka ormanda adam.
Birini vurdum zaten.
Tamam.
Vurduklarımız geri geldi beyler.
Tamam. Tamam.
Pozisyonumu değiştiriyorum. Pistolleri var çünkü. Siyahlıyı vurdun değil mi?
Hayır hayır, kulübede hala. Kulübede hala. O kulübede benim tuttuğum.
Adam hala orada oğlum. Sarper A T V'liyi vurdu.
Ben bir tane vurdum. iki tane daha geldi.
A T V'li vurdu Sarper.
Konteyner site'ına geldim.
Her yer loot. Lootlara, lootlara eriştirmeyin onları.
Eleştirmemeye çalışıyorum. Yakınımızda bir sürü adam var Sarper.
Beyler burada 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 burada.
A T V'de arkamıza indiler.
Bozukası var, bozukası var.
Benim cross'uma bakın.
Burada. Burada net spot, net spot, net spot. Oğlum bin dört yüz metre gitmiyor mermi ya.
Bak yakından pistolle sıkıyor seni, evet.
Beni vuruyor. Tabancayla vuruyor. Aldım.